Doğurgan değilim. Ama haklısın. Kesinlikle haklısın. Çünkü yanımda bir kızım var benim. Ruhi var yanımda, değil mi? Kızımı çok seviyorum. Benim için çok değerlisin.
Tebrikler. Bugün gerçekten iyi bir şey yaptın. Ama sana bir şey sormak istiyorum. Gerçeği söyleyeceğine söz ver. Sormak istediğim... Çok iyi şeyler yaptın. Ve bu işte gerçekten çok iyisin. Gerçekten etkilendim. Özellikle bugün yaptıkların. İnanılmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.